Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle on iki Nisan e, Koç burcunda oluşacak yeni ay ile ilgili görüşmek için bir araya geldik. E, bu yeni ay güzel, şanslı e, fırsatlar barındırıyor. E, detaylarına birazdan değineceğim e, ve ayrıca burçlara da daha detaylı olarak e, değineceğim. Ee, öncelikle kanalıma abone olmanızı, e, takipte kalmanızı da e, özellikle e, rica ederim. Şimdi gelelim e, detaylara. on iki Nisan saat beş otuzda Koç burcunun yirmi iki derecesinde e, oluşacak bu Koç yeni ayı. Ay Güneş kavuşumu var, e, her yeni ayda olduğu gibi. E, bu da e, yeni başlangıçların yapılmasını, yeni tohumların atılmasını e, ve yeni projelere başlamak için e, start verilmesi için de uygun gökyüzü pozisyonu anlamına taşıyor. E, Koç burcunda olduğu için e, tabii bu yeni ay ile birlikte kendimizi daha hızlı, girişken, atak, e, sabırsız, mücadeleci ve kararlı hissedeceğiz. E, Koç bildiğiniz gibi e, Zodyak'ın birinci burcu ve e, dolayısıyla bir şeyleri yeniden başlatan, mücadeleci, e, belki e, gözü kara, fazlasıyla gözü kara, olaylara e, hızlı bir şekilde e, dalmayı seven ve e, pek fazla önünü görmese de e, mücadelesini sonuna kadar götüren ve Mars tarafından yönetilen e, tutkulu, öncü e, bir burç. E, öncü etkiler tabii ki e, yoğun olacak ve özellikle de e, öncü burçlarda e, bu yeni aydan daha çok etkilenecek. E, bunlar e, Yengeç, Oğlak ve e, Terazi burçları da e, ve özellikle de yirmi iki derece ve yakınlarında gezegenleri olan e, kişiler daha çok bu yeni aydan etki alacaklar. Ben öncelikle yeni aya eşlik eden yıldızlardan bahsetmek istiyorum kısaca. Bunlardan bir tanesi Baten Kaitos sabit yıldızı. Bu bir göç yıldızı. Sabyan astrolojisine göre de çok önem taşıyan bir yıldız. Pek talihli sayılmıyor bu yıldız. Ama fazlasıyla göç verir. Göçmenlerle ilgili, kazazedelerle ilgili ve zorunlu taşınmalar, zorunlu yer değiştirmeler veren bir yıldız. E, Aynı zamanda da bol seyahat verir. Yani bol seyahatli bir aya girdiğimizden de bahsedebilirim. E, Ama aynı zamanda da e, iş hayatıyla da bağlantılı ve iş hayatında zorluklara da işaret eden bir yıldız. Yeni ay e, aynı zamanda iki orbla, çok yakın bir orbla Eris ile de birleştiği için bu yeni ayda kaos, nifak beklemekte hiç yanıltıcı olmayacaktır. Özellikle panik atak rahatsızlıklarının artacağı bir on beş güne giriyoruz. Etkiler bir yeni ayda, yeni ayın öncesinde, iki üç gün öncesinde başlar ve bir sonraki yeni aya kadar da azalarak devam eder. Gelelim ikinci Sabit yıldıza. İkinci sabit yıldız Akamar dediğimiz bir yıldız. Bu şanslı bir yıldız. E, kamudaki görevlilerle ilgili, memurlarla ilgili, noterler, askeri kardinallerle ilgili ve bu e, kamu yönetiminde, yani kamudaki işlerde başarı veren, dini işlerde e, başarı veren, e, devletle yapılacak işlerde başarı veren e, bir yıldız. E, bilgi peşinde koşmak anlamını da taşıyor. Yeni ayın yöneticisi Mars. Tabii ki en önemli aktör. Yeni ayın yöneticisi Mars. Mars'ı zaten sürekli uzun bir süredir konuşuyoruz. İkizler Burcu'nda çok önemli bir e, burçta. Çünkü bu burçta e, önümüzdeki sene bir retro yapacak ve bu e, şu anda yaşadığımız e, konuları e, tekrar daha e, güçlü bir şekilde de e, gündeme getirecek. Yani bu Mars ikizleri çok iyi kollamak gerektiğini de daha önceki videolarımda belirtmiştim. yirmi üç derecede de yeni ay, yeni ayla sekstil şanslı bir açı yapıyor Mars. Mars'ın bulunduğu yerde sabit yıldızlarla kavuşumları var. Bunlar Alnilam, Alnitak ve Alheka ve bunlar tabii Mars'a çok daha fazla aktiflik veriyor. Çok hızlı bir Mars söz konusu. Alheka buna ilaveten güç veriyor ama aynı zamanda açgözlülük ve saldırı da veren bir yıldız kişiye. Yani tabii ki bu dünya çapında da evet daha agresyon, daha bir başkaldırı, daha eylemlere yönelik motivasyonlu enerjilerden bahsetmek gerekir. Mars anın haritasında, yeni ay haritasında üçüncü evde Jüpiter, Venüs ve yeni ayla da güzel açılar içinde bulunuyor. Jüpiter aynı zamanda yükselende bulunan, yani haritanın yükseleninde balık yükseliyor ve balığın yükseleni Jüpiter ve Jüpiter'le Mars, yani iki önemli dispozitör de aynı zamanda güzel açılara sahip. Jüpiter Mars'ın bu pozisyonu bereket, şans, rekabet imkanları ve yeni gelişim fırsatları getirmeye hazırlanırken kendimizi de bir taraftan çekici hissedeceğiz. Ama unutmayalım ki, bir parantez açmak istiyorum. Balığın diğer bir yöneticisi olan Neptün e, haritada e, iyi bir konumda değil, yükselene yakın bir noktada ve Mars'la kare açı yapıyor. Yani Jüpiter e, iyiyken e, Neptün e, Mars'la sıkıntı yaratacak gözüküyor. E, gizli düşmanlıklar, gizli ticari faaliyetler, gizli ortaya çıkabilecek aşklar, skandallar, hayal kırıklıkları oluşabilir. Hevesle başlatılan bir eylem e, hüsranla sonuçlanabilir. Gizli eylem planları ortaya çıkabilir. Güneş-Mars arasında da güzel bir açı var. E, bu da sportif aktiviteler için, e, spor alanları için de destekler nitelikte.
E, Venüs yeni aya iki orbla eşlik ediyor. O da bir önemli Eta Piscis takım yıldızının bacağı olan Alferk yıldızıyla da kavuşum halinde. Başarı yıldızı, ikiz bir yıldız. Olaylar ikişer ikişer gelir anlamında. Aşk, iki aşkı idare etmek olabilir. Ee, ama tabii ki burada ilişkiler pek iyi olmaz, sıkıntılar yaşanır ama sonu iyi biter. Yeni ay e, Mars'la e, sekstil açıda ve bu daha çok tabii ilişki e, alanına hoş geldik. İlişki yeni ayı diyebiliriz bu yeni aya. Çifte kısmetler, çifte tanışmalar da oluşabilir. Yani kafamız karışabilir. onuncu eve yerleşmiş olan e, Cupido'dan bahsetmek istiyorum. Haritada e, iş hayatında şanslı başlangıçlar yapılmasını destekler nitelikte. Bir de e, yine transneptünyenlerden Zeus yeni ayla olan karşıtlığı ilişkilerimiz, ortaklıklarımızla yeni başlangıçlarda korkularımızla da yüzleşeceğimizi ifade ediyor. E, Türkiye'ye baktığım zaman e, Türkiye beş on bir aksından e, tetik alıyor. E, Türkiye'nin beşinci evindeki natal Merkür ile Satürn'üne karşıt açı yapıyor yeni ay. Gençler, sporcular, eğlence sektörü, sanatçılarla ilgili gelişmeler, yeni başlangıçlar, yeni kararlar bu alanlarda oluşabilir. Yükselen noktası ile Neptün onuncu evde baskı ve sıkıntı getirecek. Öyle gözüküyor. Hükümet kanadında sisli puslu haberler, skandallar, gizli konuların ortaya çıkması, gizli askeri planlar, sağlık konusuyla ilgili bazı hayal kırıklıkları, aşı konularında da çelişkili haberlere de işaret ediyor. Mars, Türkiye'nin on ikinci evini tarıyor. Yani hastalıklar, hastaneler, kadınlarla ilgili de şiddet konularını tekrar açığa çıkaracak gibi. Kapalı yerlerle ilgili koruma var haritada. Yurt dışı hukuk alanında bazı şanslar oluşabilir. Hastanelere, tıp camiasına, hapishanelere, yurtlara, yaşlı bakım evlerine yönelik de yeni koruma, koruyucu, ilave tedbirler de getirilebilir. E, genel e, detaylar böyleydi. E, şimdi e, burçlara kısa kısa bakarsak, e, e, Koç ve yükselen koçlar yeni ay birinci evinizde oluşuyor. Size cesaret, azim, girişkenlik, ataklık ve liderlik getirecek. Topluluklarda, arkadaş çevrelerinde daha görünür olacaksınız. Yine toplumsal şanslar, fırsatlar sizinle olacak. Fazlaca özgürleşme isteğiniz olacak sevgili koçlar. Yöneticiniz Mars üçüncü evde ve Jüpiter'le yaptığı trine açı yüzünden teknoloji alanındaki bir yatırımınızı topluma sunmak için iyi ortamlar var. Yine e-ticaretinizi tanıtmak için de olumlu fırsatlar sizinle olacak.
Para şansları, parasal maddi şanslar kapınızı çalacak. Aşk ilişkilerinde de şans sizden yana ama ilişkiyi tartarak girin. Yakın çevrenizle ilgili bazı hayal kırıklıkları oluşabilir. Sevgili boğa ve yükselen boğa, yeni ay kapalı alanlar, bilinç, bilinç dışı kolektif alan, gizli düşmanlar evinizde olacak. Bu alanlarda yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Yöneticiniz Venüs, Koç burcunda ve on ikinci evde bulunuyor. Ee, önemli dört gezegen zaten Koç'ta ve bu evinizi, yani on ikinci evinizi istila etmiş durumda. Daha bir inziva, inziva evi burası. Daha bir kendinizi içe çekilmiş hissedeceksiniz. Özgüveninizi, öz değerinizi daha fazla sorgulamak üzere kendinizi motive etmeniz gerekiyor. Aslında çok da fazla kendinizi kapatmamanızı öneririm sevgili boğalar. Kendinize her zamankinden daha fazla güvenip inanmaya çalışın. Mars aslında size buna yardım edecek bu konuda. Siz de şifa çalışmaları yaparsanız iç gücünüzü daha da geliştirebilirsiniz. Psikolog, psikiyatr, şifacı, terapist, sağlıkçı, doktor iseniz bu ay daha parasal fırsatlar oluşacak sizin için. Arkadaşlarınızdan gelen hayal kırıklıkları yaşayabilirsiniz. Çok güvendiğiniz toplumsal bir çevrede sizi hüsrana uğratabilir. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, yeni ay teknoloji, arkadaşlıklar, topluluklar, özgürlük, büyük fırsatlar evinizi etkiliyor. Bu alanda yeni başlangıçlar yaşayabilirsiniz. Yöneticiniz Merkür e, Koç burcunda, o da on birinci evinizde. Sizi sabırsız, acele kararlar vermeye zorlayabilir. Merkür'ün düğümleri olan güzel bir açısı var. Bu da iletişimde size kolaylık sağlayacak. İkna kabiliyetiniz yüksek olacak. Yurt dışı bağlantılı güzel fırsatlar e, sizi bekliyor. Yine yurt dışı bağlantılı bir arkadaşınızla verimli bir iş ilişkisi başlayabilir. Yine arkadaş çevrenizden yeni tanışmalar ve flörtlere de hazırlıklı olun. İş hayatında oluşabilecek aldanmalar ve hayal kırıklıklar da mümkün e, sevgili ikizler. Sevgili yengeç ve yükselen yengeçler, yeni ay daha çok kariyer evinizde size yenilikler getirecek. Koç stelyumu burada. Size iş yaşamınızda daha aktif yapacak, kararlı yapacak, cesur ve girişken yapacak. İşinizle ilgili beklediğiniz toplu bir para elinize geçebilir. Tazminatınızı alabilirsiniz. Miras, nafaka konularınız e, hallolabilir. Başkalarından gelebilecek para fırsatlarınız bol gözüküyor. Hukuki bir süreciniz ise hayal kırıklığıyla sonuçlanabilir. Sağlıkla ilgili hoşunuza gitmeyen bir gelişmede yaşayabilirsiniz.
İlaç kullanırken özellikle temkinli, dikkatli olmanızı ve son kullanım tarihlerini mutlaka kontrol etmenizi de e, öneririm. Sevgili aslan ve yükselen aslanlar, yeni ay hukuk, felsefe, yüksek eğitim, yabancılar, yabancı kültürler, seyahatler alanınızda oluşacak ve bu alanlarda yeni başlangıçlar yapmanıza sebep olacak. Kendinizi bu alanlarda ekstra motive hissedeceksiniz. Yeni bir ortaklık başlatmak için, yeni bir sözleşme yapmak için gökyüzü çok uygun. Ortaklıkla ilgili hukuki bir sözleşmeyi rahatlıkla imzalayabilirsiniz. Yabancı bir ortaklık kurabilirsiniz. Yeni bir yabancı dil öğrenmeye karar verebilirsiniz. Yakın bir arkadaşınızla yurt dışı seyahat planlayabilirsiniz. Yöneticiniz Güneş'in Mars'ta olan açısı sebebiyle daha sportif hissedeceğiniz günler. Yeni bir spora başlamak isteyebilirsiniz. Beklediğiniz bir para konusunda sıkıntı yaşamanız mümkün. Sevgili Başak ve yükselen Başaklar, yeni ay başkalarından gelen iştirakli paralar, eşin parası, banka kredileri, miras, nafaka, sigorta, doğum, ölüm, krizler, ameliyatlar, okültizm evinizde oluşuyor. Buralarda daha cesur hissedeceksiniz kendinizi ve yeni bir takım başlangıçlar yapmak isteyeceksiniz. Yeni bir kredi çekebilirsiniz. Eşinizin portföyünü yönetmek isteyebilirsiniz. Yöneticiniz Merkür de burada ve size hızlı bir zihin veriyor. Düğümleri olan güzel açısı var Merkür'ün ve bu da sizin için yapacağınız başlangıçlarda destek olacak. Hizmet alanından size para akışı olabilir. Çalıştığınız iş yeri veya hizmet verdiğiniz bir kuruluş olabilir bu. Günlük hayatınızda daha güzel nakit imkanları görünüyor size bu ay. Yedinci evinizdeki Neptün size ortaklıklarda ve ikili ilişkilerinizde bazı hayal kırıklıkları da getirebilir. Sevgili terazi ve yükselen terazi. Yeni ay ikili ilişkiler, sözleşmeler, ortaklıklar, açık düşmanlıklar evinizde. Bu alanlarda yeni cesur girişimlerde bulunabilirsiniz. Yeni ortaklık kurabilir, evlenebilir, sözleşmeler akdedebilirsiniz. Yönettiğiniz, yöneticiniz Venüs burada, Koç burcunda. Sizi biraz aceleci ilişkiye sokmaya çalışabilir. Buna dikkat etmelisiniz. Çünkü Venüs iyi bir poz şeyde değil, e, zayıf bir konumda. Koç burcunda düşük çünkü. İlişkinizi mutlaka tartın. Size harita ciddiye gidebilecek ilişkiler olacağını gösteriyor. Jüpiter sizin aşk evinizde ve tanışma imkanlarınızı arttıracak. Terazi burçlarında fazlaca evlilik kararı gelişebilir kanımca. Günlük hayat, hizmet ve hizmetler alanında yerleşmiş olan Neptün ise size iş hayatınızdan, hizmetlilerinizden sisli puslu sıkıntılı haberler getirebilir. İlaç kullanımına da dikkat edin. Son kullanım tarihlerine mutlaka bakın.
Sevgili akrep ve yükselen akrepler, yeni ay günlük işler, rutininiz, hizmet verdiğiniz alanlar, hizmetlileriniz, evcil hayvanlarınız ve sağlığınızla ilgili alanda oluşuyor. Bu alanlarda yeni başlangıçlar yapmanız mümkün. Yeni bir işe başlayabilir, size yardım edecek birini işe alabilir, yeni bir evcil hayvan edinebilir veya kendinize yeni bir diyet, beslenme, sağlık programı da oluşturabilirsiniz. Yöneticiniz Mars'ın Jüpiter ve yeni ayla iyi açıları var. Aile kaynaklı para girişiniz veya iş yerinizden bir para veya her iki alanda da elinize yüklü para geçebilir. Çocuklarınız, flörtleriniz, sanatınızla ilgili bazı sıkıntılar yaşamanız da muhtemel. Sevgili yay ve yükselen yaylar, yeni ay, flörtler, çocuklar, sanatsal işleriniz, hobileriniz, yaratıcılığınız, kendinizi ortaya çıkarmanız, şans oyunları alanında size yeni fırsatlar ve oluşumlar sunacak. Yeni bir hobi edinmeye karar verebilirsiniz. Çocuklarınızla ilgili yeni kararlar alabilirsiniz. Yöneticiniz Jüpiter, yeni ayla ve Mars'la çok iyi açıda. Bu da güzel fırsatlar getiriyor size. İlk başta güzel bir iletişim vaat ediyor. Çocuklarla ve flörtlerle. Evli yaylar ilişkilerini daha güzel bir boyuta taşıyabilirler. Var olan bir hobinizi e-ticarete döndürebilirsiniz. Çocuğunuzla ilgili şanslı bir eğitim fırsatı oluşabilir. Dördüncü evinize gelen Neptün, aile içinde biraz karışıklıklara, nifağa, sisli puslu sıkıntılı haberlere e, sebep olabilir. Sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar, yeni ay aile, aile büyükleri, ev hayatınız, eviniz, vatanınız, taşınma konularınız, iş konularınızla ilgili size yeni başlangıçlar getirecek. Yeni bir ev satın almak isteyebilirsiniz veya yeni bir yere taşınabilirsiniz. Yeni bir işe de geçebilirsiniz ya da evden çalışmaya başlayabilirsiniz. Yöneticiniz Satürn bu yeni ayda pek etkin konumda değil. Yalnızca Uranüs'le bir kare açısı var ki bu zaten devam ediyor. Bir bayan figürü parasal bir sorun getirebilir sizin hayatınıza. Bu ani gelişebilir bir sorun olacak. Bu kişi muhtemelen ilişki yaşadığınız birisi olabilir. Ailevi bir işiniz varsa finansmanda artış olacaktır. Parasal girişleriniz bu ay fazlaca olacak. Maddi açıdan iyi bir konum gözüküyor sizin için ve bunu değerlendirin. Bu bir iş yerinde çalışan oğlaklar için de maddi girişler söz konusu olacak. İletişim, teknoloji, eğitim alanlarında ise bazı aldanmalar, aldatılmalar, hayal kırıklıkları yaşanabilir.
Kardeşler, yakın çevre veya komşularınızla ilgili bazı sağlık sorunları da oluşabilir. Sevgili Kova ve yükselen Kovalar, yeni ay iletişim, teknoloji, seyahatler, ulaşım, eğitim, yakın çevre, kardeşler, kuzenler alanında oluşuyor. Bu alanlarda yeni güçlü başlangıçlar yapmaya hevesli ve motive hissedeceksiniz. Yöneticiniz Satürn bu yeni ayda pek etkin değil. Yalnızca Uranüs'le olan kare açısı devam ediyor. Bu da size ailenizle ilgili ani beklenmedik sorunlar getirebilir. Bunların arasında sağlıkla ilgili boğaz bölgesi, sinir sistemi, diş ve kemiklerle ilgili sorunlar olabilir. Yeni ay ile birlikte size yeni ticaret, teknolojik fırsatlar gelecektir. İletişiminiz çok hızlanacak ve fırsatları da beraberinde getirecek. Bir sanatınızı, hobinizi ticarete çevirebilir ve para kazanabilirsiniz. Parasal fırsatlar sizi iletişimle gelecek. Bunun dışında teknolojik bir alette bu ay alabilirsiniz ya da size bir teknolojik alet hediye olarak gelebilir. Umduğunuzdan fazla para harcama olasılığınız da mevcut bu ay. Kendinizi, kendi özgüveninizi zaman zaman düşük hissedebilirsiniz. Sevgili balık ve yükselen balıklar, yeni ay para, maddi kaynaklar, özgüven, öz değerler alanınızda oluşacak. Bu alanda yeni bir iş kurabilir, yeni finansman imkanlarına yönelebilirsiniz. Yöneticiniz Jüpiter'in yeni ay ve Mars'ta olan açıları güzel, çok güzel hem de bu fırsatları çoğaltacak gibi gözüküyor. Aileden destekler alarak siz bir iş kurabilir veya aile şirketinizi büyütebilir, beklenmeyen bir gelen bir parayla işinizi de büyütebilirsiniz. Diğer yöneticiniz Neptün'ün Mars'la açısı maalesef iyi değil. Bu da kendinizi zaman zaman hayal kırıklığına uğramış gibi hissetmenize sebep olacak. Aldatılmış o hissi fazlaca hakim olacak, buna dikkat edin. Kendi motivasyonunuzu düşürmemeye, tuzağa düşmemeye çalışın. İlaçlarla sakinleşmek isteyebilirsiniz zaman zaman çünkü bu depresif hal de verebilir Neptün sizin yöneticiniz olduğu için. İlaç kullanmak isteyebilirsiniz ama bunların prospektüslerini lütfen okuyun, doğru ilaçları kullanın, size yarayan ilaçları kullanmaya seçin ve son kullanım tarihlerini de lütfen okuyun. Yeni ay etkileri bu şekildeydi. Umarım faydası olmuştur. Herkese hayallerini yaratacağı bir yeni ay diliyorum. Pek yakında yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.